Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın yepyeni bölümünde arkadaşlar. Bugün arkadaşlar elmas pir aldım ve bununla ilgili bir video çekmek istedim. Neden neden olmasın, çünkü biz bir YouTuber değil miyiz yani, her boktan içerik üretebiliriz arkadaşlar. Ee, bok dediğim için de özür dilerim arkadaşlar. Orayı kesmeyeceğim büyük ihtimalle ama olsun. Ee, bugün arkadaşlar Skywars Bedwars oynayacağız. O zaman Skywars değil, Hypixel Bedwars oynayacağız arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk partımızla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere Hypixel serverımıza e, yeni aldığım premium konusunu konuşacağız arkadaşlar. E, maçın içinde arkadaşlar nasıl aldım vesaire, kaç paraya aldım gibi konuları konuşacağım. Öyle yani arkadaşlar, yani şu anda e, Hypixel'in Hypixel'e ben daha fazla alışamadım. O yüzden bir sıkıntı oldu olabilir. E, Hypixel'e alışamadım çünkü. Hypixel'e neden alışamadım arkadaşlar? Çünkü alışamadım arkadaşlar. Evet, harika değil mi? Hypixel'e alışamadığım için arkadaşlar Hypixel'e alışamadım. Azıcık fazla pingi var. Yani e, Hypixel değil de CubeCraft tarzı sunucularda. Ama lag var arkadaşlar. Genel olarak öyle bir sıkıntı var. Ee, arkadaşlar bu videomuzda bakın, e, geçen attığım videoya, yani büyük ihtimalle size göre şu anda geçen video ta kaç hafta ya fazla değildir çünkü bir dahaki hafta atacağım. Burada base, yan base'ler, yan base yok mu lan burada, bir dakika. Galiba burada yan base falan yok. Şey tamam. Arkadaşlar e, şöyle bir olay var arkadaşlar. Premium ben daha dün aldım. Bu, bu yüzden bunun videosunu geç getirmiş olabilirim. Ee, aslında o gün yani dersleri falan vardı işte. Akşam video çekmek istemediğim için e, üşendim. Şu anda zaten saat sabahın dokuz ellisi, yani saat on öyle diyebiliriz. Saat on civarlarında ve benim dersim on kırkta başlıyor ve ben e, bayağı bir erken kalktım. <clears throat> O yüzden sesim birazcık kötü olabilir. Ona rağmen ben burada ve telefon çalıyor. Ve e, arkadaşlar şu anda iki dakika A F K oldum çünkü telefon çaldı yani. E, videodayken video olsun. Bu arada ben bununla set alacağım. Ona bir karar vereyim. E, set parası çıkmadığı için sıçtık arkadaşlar. E, arkadaşlar daha Hypixel'e pek fazla alışamadım. Yani e, alışamamam benim için kötü bir şey yani. Neden iyi olsun ki? Alışamamışım o kadar yani. Ve Hypixel'de arkadaşlar bu arada e, Hypixel ve e, nasıl diyeyim, Hypixel Bedwars'la arkadaşlar e, Craft Rize veya sonoyuncu Bedwars'un bir sürü farkı var.
Yani nasıl anlatayım? Burada mesela gördüğünüz gibi base'ler birbirine uzak yani soloda. Yani uzak dediğim de fazla değil ama yani mesela Craft Rize'ninkinden Craft Rize'ninki kadar uzak değil mesela. Yani aman yakın değil. Ve zaten arkadaşlar Türk sunucularında da mapleri bana göre en yakın maplere sahip olan server zaten Craft Rize diyebiliyorum. Çünkü arkadaşlar Craft Rize P V P serverı olarak açıldı diye bildiğim için. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Şimdi burada e, ölmeyelim ve burada arkadaşlar dediğim gibi ben pek fazla oynamadığım için maplerin neredeyse hiçbirini bilmiyorum. Craft Rize'de de öyle ama yani arkadaşlar oranın oyun tarzını vesaire biliyorum. Burada onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere X Vezi diye bir tane kanal var. Ekrana koymuşumdur büyük ihtimalle. Çünkü videonun başlarında olduğumuz için bu kısımlara edit yapabilirim. E, ve ben bu adamı alır mıyım? Alırım. Alırım. Ha, seri olmam lazım ve kırdım. Kırdım, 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 kırdım. Ev, e, bir dakika arkadaşlar. Şu adamı kestikten sonra e, konuma geçeceğim. E, neyse. Geç, kestik arkadaşlar bu arada. E, Vezygame diye bir tane site var zaten bildiğiniz üzere. O siteden aldım arkadaşlar. Yani gayet de güvenilir bir site. E, yani güvenilir. Yani ben kendim aldığım için diyorum arkadaşlar. Premiumunuzu arkadaşlar bir gün içerisinde teslim etme garantisi veriyorlar ve bana bir saatte verdiler. Yani ben baya böyle bir iki üç gün bekletirler falan sanıyordum ama beklediğimden daha iyi çıktı. O yüzden yani güzel oldu benim için bu. Ve bu, bu arada bu adam sandığına bir şeyler koymuş mu koymamış. Ee, yani arkadaşlar Vezygame dolandırıcı değil arkadaşlar. Yani elmas premium değer yani bana göre bu fiyata. Yani skin'in filan da değişebiliyordu yani. Ben skin'i değiştiğini kendim gördüm. İsmini de değiştirebiliyorsunuz ama işte ben ismini değiştiremedim maalesef ki. Çünkü beş günü kalmıştı. Yani dört gün sonra değiştirme hakkım olacak. dört gün sonra değiştirme hakkımın olmasının sebebi arkadaşlar bu arada e, bilmiyorum yani. dört gün sonra ismini değiştirme hakkım e, geliyor yani. E, çünkü otuz günde bir değişiyor. Büyük ihtimalle hesap yeni olduğu için olabilir, bilmiyorum. Ama yani e, dolandırıcı değil, bunu diyeyim yani. Büyük ihtimalle başlığa koymama rağmen e, neredeyse videoda hiç bahsetmeyeceğim. İyi prim kasacağım arkadaşlar. Prim kasmak YouTube'da gelişmede önemli bir adımdır arkadaşlar yani. Bunu bilen biliyor. Zaten arkadaşlar e, arkadaşlarım falan denemişti yani Vezygame. Ben de ise kendim normalde denemem. E, yani arkadaşım denediği için ben de denemiştim ama yani gayet de güzel bir şey yani. Yalan yok.
Ve şurada ben birazcık beleşçilik yapabilirim arkadaşlar. Burada yapacağım şeyden dolayı. Çünkü adamın tahtalarını kırıp kendi base'ime götüreceğim. Efsaneyim arkadaşlar. Çok zeki olduğum için. sekiz tane yetiyordu değil mi? Aynen. sekiz tane yetiyorsa o zaman sekiz tane yetiyorsa neden daha fazla alalım değil mi arkadaşlar? Adam olun arkadaşlar. <laughs> e, bu arada burayı umarım kesmeyi unutmam. Ve büyük ihtimalle çünkü ben ses dalgalarına göre bir kesit yaptığım için yani elimle kesmiyorum. Yani izleyerek kesmiyorum daha doğrusu, öyle diyeyim. Ee, direkt ses şeylerine bakarak kesiyorum. O sıkıntı olabilir. Ve arkadaşlar bu arada şey diyecek olabilirsiniz. İşte Rize Client'tan falan nasıl girdim falan gibi şeyler sorabilirsiniz o sol üstteki şeylerden dolayı. Arkadaşlar Rize Client'tan girmedim. E, Badlion Client'tan girdim. E, Badlion Client'da zaten ya Badlion Client yazdığımız mı çıkıyor. O konuda zaten benim bir sıkıntım yok. E, isim konusu, hesap konusunda sıkıntı. E, bir de ben buranın bu şeyine alışamadım. Sonoyuncu da aynı şekilde arkadaşlar. Şurada shift'e basıp aldığınızda hepsinden almıyor. Çok gıcık bir şey. Ona birazcık alışmaya çalışıyorum ama hala alışamadım tam. Ve kimler kalmış? Sağ üstte bir bakalım. Sağ üst değil de sağ taraf işte arkadaşlar. Ee, yellow, ben, emerald. Oha oha oha. Adamlar ga arkadaşlar işte Hypixel'de işte bu yüzden e, oynayamam ben. <laughs> Harika arkadaşlar yani. Hypixel'dekiler işte böyle pro. Böyle adam ya makro değilse bu arada arkadaşlar adama helal olsun yani. Direkt Brazil Bridge yaptı. Adama helal olsun yani. Başka bir şey diyemiyorum. Siz de zaten gördünüz orada. Yani ben hayatımda ilk defa Brazil Bridge yapan biri gördüğüm için bana doğru. O yüzden sıkıntı olabilir ve oraya doğru kamera tutmasam iyi olur videoda olduğum için. Ee, bir dakika şöyle geçelim. Ee, neyse. Ya bu videoyu da burada sonlandırmak istemiyorum. Çünkü zaten sekiz dakikalık ben bir videoyu ben altı dakika beş dakika yapabilirim. Bunu biliyorum, o yüzden yapmayacağım. Yani beş dakikalık videoyu ben bir kere hatta yayınlanacak bu sekiz dakikalık videoya çevirdim. O yüzden arkadaşlar yani yapmayacağım. Ee, o yüzden bir, bir el daha, bir part daha atıp bitireceğim. Ve bundan sonra arkadaşlar Skywars'ta girebilirim. Çünkü birazcık daha öğrenmeye başladım Skywars'u. Yani P V P'mi geliştirmeye başladım ki. Aa, P V P'mi geliştirmeye başladım arkadaşlar. Yani bu da bu anlama geliyor. Yani gördüğünüz gibi Badlion Client'te olduğum için dans edebiliyorum filan. Yani Badlion Client e, premium serverlar için gayet güzel bir client. Başka bir client neyse tam sponsorluk o, almadığım için daha fazla reklamını yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü istemiyorum. Neden? Çünkü istemiyorum arkadaşlar. Ve galiba burası elmas mı? Orası elmas mı? Ona bir bak. Aynen orası elmas arkadaşlar. Elmas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birbirine rushlayanlar falan sıfır. Burada yani bir tane bile ben birbirine direkt başta başlayanları çok az görüyorum.
Çünkü bayağı bir blok istiyor arkadaşlar burada rushlamak. O yüzden arkadaşlar rushlayan insanların sayısı bayağı bir az ve klavye sesi için özür dilerim. Fazla ses çıkartıyor olabilir. Ama siz bu yüzden arkadaşlar kanala abone olup kanala abone olup like atıyorsunuz bu yüzden arkadaşlar. Ve bu son partımız olacak. Neden? Çünkü videonun süresi uzuyor. Ee, fazla uzasını istemiyorum. Belki bu yapmayacağım öyle bir şey ama yani umarım fazla uzamadan biter. Ee, bu arada ben böyle kaplayanlara cidden gıcık kapıyorum. Nedenini söylemek istemiyorum. Çünkü yani bir T N T atsan gene G G olur yani uçtan atarsan. Yani neyse anlatmayacağım işte. Anlayan anladı zaten arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şimdi upgrade'den aynen Sharpness'ımızı basalım. Item shop'tan şunu alalım. Bunları basalım. Bir tane de gap'imizi alalım. Ben de birazcık benim kaplayayım. Yani komşu gelmiyor zaten. Burada gelme geleceklerini falan düşünmüyorum. Ee, genelde çünkü burada rushlayanlar çok az oluyor. O harika bir şey benim için. Rushlayanları hiç sevmem. Şaka yaptım. Severim çünkü ben de rushlıyorum. Bu videonun editi büyük ihtimalle bugün akşam yapacağım. Bu yüzden arkadaşlar kendime burada bir not bırakıyorum. Ee, not bırakmıyorum yani havalı olsun <laughs> diye de dedim bunu ama arkadaşlar umarım bundan sonraki videolarımda daha enerjik olabilirim. Çünkü şu anda sabah kalktığım için fazla enerjik olamadım. Ee, ve arkadaşlar bu arada iki güne bir video konusunda arkadaşlar birazcık e, karar verdim yani. Çünkü arkadaşlar e, bu arada Ender sandığımızda değilse nerede lan bu? Ha. Eee Arkadaşlar yani ne, ne diyordum lan ben? Ha. Birazcık daha enerjik girmeye birazcık daha karar verdim. Ee, arkadaşlar yani çünkü e, telefonum çaldı. Evet arkadaşlar telefonumun alarmından sonra tekrar giriyorum videoya. Birazcık A F K kaldım burada ben gene. Arkadaşlar evet diyeceğim şeyi unuttum. Ha, e, ben ha arkadaşlar e, bir gün önceki bundan bana göre bir gün önceki videom çok fazla yani bir günde kırk mı ne izlendi. Benim için çok güzel bir şey bu arada bu yani. Hem, hem konu değiştirip arkadaşlar hem yani yeni bir konu dediğimde yani e, mesela Minecraft'ta geçmek falan yani başka bir video türünde yani birazcık şeyle riskli olur genelde yani izlenmezsiniz arkadaşlar başka bir konuya geçince. Ama ben izlendim, bu yüzden mutlu muyum? Mutluyum. Sırf o yüzden yani bir gaza geldim ve bugün sabah kalkıp video çektim. Neden? Çünkü mutluyum. Öyle video çekeceğim. Canım istiyor. Ee, teşekkür ederim. Bu videoda like, o kadar like atarsanız tekrardan böyle güzel videolar çekeceğim. Ama bu videoya like atmazsanız çekmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim Hypixel'de oynayacağım falan sanmıyorum ama neden aldım? Çünkü neden olmasın? Yani neden olmasın değil mi? Ee, Ve şu anda umarım bunun sesi size fazla gelmiyordur. Ve adam bana doğru kendi bakmış. Umarım o gri değildir. İyiymiş. E, bu adam beni fark etmedi deminden beri. Her neyse arkadaşlar. O bir dakika lan, ne oluyor lan burada arkadaşlar, ne oluyor bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım şimdi. O adam onun, bir dakika. Ha, bir şey var. Bir black var, bir de grey, white var. White'ı grey olarak gösteriyor, biliyorum biliyorum biliyorum. Ama arkadaşlar e, ben birazcık alışık olmadığım için buraya. T N T mi attı? T N T atma, T N T atma. Oğlum arkadaşlar Hypixel'dekiler çok pro. Yani gördüğünüz gibi benim burada oynama imkanım sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır arkadaşlar. Yani imkanı yok gibi bir şey. Vuramadım yani, zaten partın bitmesini de istiyordum ama o zaman lobby'den sonra bir çıkışımızı yaparız. Game over. Da bir dakika, ben nasıl game over oldu? Neyse. Return lobby diyelim. Lobby'ye dönerse. Ve bir videomuzun daha burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.